Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün nasıl headshotlarınızı kolaylaştıracağınızı öğreteceğim arkadaşlar. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan büyütmeye tıklıyoruz. Bunu açıyoruz. Bakın şurada büyütme denetleyici var. Onu da açtıktan sonra şöyle bir şey çıkıyor. Şimdi oyunumuza giriyoruz hemen arkadaşlar. Hemen oyunumuza girelim. Ben zaten yapmıştım arkadaşlar. Bir tane Evo maçı girelim. Bakın nasıl güzel oynarım. Hatta dürbün açmadan bile. Ama bakın bu hilenin hiçbir alakası yok arkadaşlar. Hepiniz yapabilirsiniz. Bu zaten bir PUBG Mobile yeteneği değil arkadaşlar. Bu Apple'ın kendi sunduğu bir şey. Bunu unutmayın. Hile diye arkadaşlar sakın reportlamayın. Hile falan değil. Bunu söylüyorum. Zaten hile olsa bunun boyutu çok büyük olurdu arkadaşlar. Onu buradan alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Bakın artık headshot için çok güzel bir yer. Yani direkt headshot atacaksınız. Yani dürbün kullanmadan bile şöyle sıkabilirsiniz.
Cover me!
Ama bu böyle sıkarsanız büyük ihtimalle adamlar size hile diye reportlar.
Team match, let's go.
Ona göre dikkat edin arkadaşlar. Ama ben böyle kullanacağım. Çok iyi headshot atılıyor arkadaşlar.
The blue team has scored for the first time!
Böyle. Bakın unutmayın. Asla ama asla hile kullanmıyorum. Hile kullanmayı da size önermiyorum. Çünkü çok kötü bir şey. Hani hile kullanımını da hiç sevmiyorum. Yani oyunda hileciye denk gelsiniz arkadaşlar.
Enemy down! Nice shot!
2 dakikada ölüyorsunuz biliyorsunuz.
Nice shot!
Yani hile asla ama asla önermiyorum.
Cover me! Reloading!
Hatta arkadaşlar bu hile değil. Ben bunu açıkladım az önce. Yani hile diye sakın böyle saçma sapan şeyler yapmayın. Asla ama asla hile değil. Bu Apple'ın kendi özel sunduğu bir şey. Unutmayın.
Cover me! Killing spree for the blue team!
Şarjımız da bitiyor. Bunu yaparsanız arkadaşlar daha iyi headshotlar atarsınız ve daha pro olursunuz. Ama buna alışırsanız arkadaşlar bir makine olursunuz. Buna alışırsanız, ben daha yeni öğrendim. Eğer buna alışırsanız arkadaşlar bir makine olabilirsiniz. Yani Fatih Ligi'ne çok kolay çıkarsınız ama buna alışmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Çok önemli bir şey. Apple çok güzel bir şey yapmış.
Arkadaşlar hoppa. Ben kullanamıyorum.
Killing spree for the red team!
Ben kullanamıyorum ama siz kullanabilirsiniz belki. Bakın görüyor musunuz? Hiç dürbün ihtiyacı bile yok. Dürbün ihtiyacı olmadan hile değil ama yani pro olmanızı sağlayacak özelliklerden birisi. Bakın 20 mermiden adamı alacağım. Aldım. Şimdi 8 mermiden adam nasıl alınır? Alamadım. Of, HS 7 ama olmadı.
Enemy down!
Arkadaşlar eğer M249 varsa elinizde bu özellik bir makinedir sizin için, haberiniz olsun. M249'u alıyorsunuz, bunu alıyorsunuz arkadaşlar, direkt fight'e giriyorsunuz. Ama benim gibi böyle aptallık yapıp yukarı çıkmıyorsunuz. Şöyle bir şey var. Yani bunu abartmayın.
Reloading!
Bazıları bunun büyütme özelliği var. Sakın ama sakın büyütmeyin.
The blue team, the blue team is in the lead.
Büyütürseniz ban yeme olasılığınız var. Ama bakın bu hile değil dediğim gibi. Ama sakın büyütmeyin, küçükte kalsın. Bakın söylüyorum tekrardan, bu hile değil arkadaşlar. Yani o gördünüz az önce, hile mile değil bu arkadaşlar. Hile olsa ben de kullanmam.
Cover me!
Çünkü hileye karşıyım.
No mercy!
Yani hile olmasaydım mesela o adamları ölmezdim. Hile olsaydım. Hileyi asla ama asla önermiyorum. Hayatımda bir kere bile hile kullanmadım.
Clear!
Zaten görün arkadaşlar, güzel bir şey. Zaten ben bunu arkadaşlar sevgili abi Orbion abiden öğrendim. Kendisine çok teşekkür ederim. Onun da kanalında bu video var arkadaşlar. Şöyle de yapabilirsiniz ama böyle yapın siz daha doğrusu.
Expired!
Lan.
Killing spree for the red team!
Abi bunlar da hile gibi sanki. Arkadaşlar Bismillah.
Kill!
Oo!
Reloading!
Arkadaşlar bakın hep HS atıyorum. Lan! Arkadaşlar odaklanma gibi bir şey asla yok. Odaklanırsa arkadaşlar ben hepsini alabilirim.
Ben bunu kendim oynuyorum. Abi ya, aga be.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ama böyle pusucular varken oynanmaz kanka.
Nice shot!
Be careful! You're losing the game.
Abi ama böyle olmaz.
The red team is about to win!
Tam birinci olamadık ama yine iyi gidiyoruz. Ya abi yeter, pusmayın artık. Ne yapıyorsun sen? Bizim mekanı bastılar.
Red team victory!
Ah! <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuz böyle olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.